Çok değerli Koç ailesi, değerli Adalılar. Ben de rahmetli büyüğüm, değerli belediye başkanım abim Recep Koç'un ölümünün on dokuzuncu yılında, şehit edilişinin on dokuzuncu yılında bir kere daha kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Menfur saldırıyı bir kere daha lanetle kınıyorum. Rahmetli belediye başkanımız gerçekten adalara on yıl boyunca çok önemli hizmetler yaptı. Bunu benim burada anlatmama gerek yok. Herkes şahididir. Bize de her hareketiyle, yaşantısının her noktasında önderlik yaptı, abilik yaptı. Biz kendisinden çok şey öğrendik. Ondan da devraldığımız bayrakla biz de adalara elimizden gelen hizmetleri yaptık. Ama dediğim gibi rahmetli belediye başkanımızı biz hiçbir zaman unutmadık. Sevgisini, saygısını ve hizmetlerini hep içimizde yaşattık. Hep andık. Bundan sonra da aynı saygı, aynı sevgiyle, aynı tazelikle anmaya ve yaşatmaya kendisini devam edeceğiz diyorum. Bir kere daha sevgili Gülay ablama, Didem'e ve sevgili kardeşim Bülent'e ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum.